Bir yere gitti Pakize'ye gitti.
E, oyun videosu yapacağız.
He, İsmail'e gelecek o da annemin.
Bekleyin arkadaşlar.
Geleceğim dedi zaten.
Ama e, birazdan P U B G inecek. Ondan sonra bir tane daha video açacağım. İki el falan, bir tane Livik, bir tane şey atarım. Şimdi bunu oynayacağız. Soccer bekle, uygulama yüklü mü değil? Nasıl lan? Neyse. Niye böyle oldum ben ya? Manyak ettin kendini. Bu arada arkadaşlar ben dörde gidiyorum.
Çocuğa hakikaten gelsin.
on yaşındayım. on bire girdim. beş.
Bunun için.
Niye örüyorsun canım?
Hiçbir şey yapmıyorum. Düz dümdüz kıza düz dar etek örüyorum.
Etek yapacaktın sen bir de terlik de yanına.
Yalnız şu an tek kameraya bakıyorum.
O bitti, o bitti de
Ay gitti ya.
Bu nasıl renkti? Bundan tek miydi o?
Kameraya bakmayacaktım.
Bundan bu da aynı.
He, aynı.
Neyse bir daha bir. İki dakika
Böyle
Onun arabası var.
reklam izleyip geliyorum.
Ekranda yer alır ve kolayca.
Tamam arkadaşlar. Bitti reklam.
Akşam süs böcek yaptım.
Başlıyoruz bir daha.
Aynen öyle.
Bunları takip ediyorsun, çok seviyorlar.
Bu sefer hep ekrana. Ya abi oynamayacağım.
Ha?
Süsler yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ya, dikiş yapıyorlar, bir şeyi
Onlar, ha, aynen ben
Mobizen burada.
kesiyorlar, bir şey yapıyorlar.
ha, ben onları öyle atıyorum.
Ee, Brawl bak P U B G inecek şimdi.
Buluyorum, atıyorum, sonra sayfamdan bakıyorum onları yaptı.
P U B G'm vardı benim.
Ee,
Kenarda benim önüme gelenleri benim sayfama atıyorum.
Pl- Platinim kardeşim yüzünden sildik.
ya.
Sonra lazım oldu mu oradan bakıyorum.
Platinim biraz kötü hesabım ama o kadar olacak.
Bir daha aramıyorum yani, anladın mı?
Şey yapıyorsan ya,
İlgi alanları.
O kadar olacak.
yorum yapıyorsun ya, ondan ben bakıyorum onlara. Ben de görüyorum.
İlgi alanı.
Ben nereye şimdi kamerayı koyacağım onu düşünüyorum.
Ben de bakıyorum vallahi. Neler yapıyorlar, neler yapıyorlar.
P U B G oynarken böyle oynayacağım.
Ee, öyle şeyleri de işte.
Evet, sen öyle şeyleri seviyorsun.
Nasıl yani? E şuraya koyarım.
Çiçek böcek öyle şeyleri.
Aynen öyle. Çiçek böcekler uğraşıyor.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hayır, değiştiririm.
Canım.
Abi ben nereye koyarım?
E Nurten abla ne yapıyor?
İyiyim kızım, sen nasılsın, iyi misin?
Bunu buraya koyarım.
İyiyim ben elhamdülillah.
Bunu böyle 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 oynarım.
Yine mi iyisin?
Ee, iyiyim. Şimdilik iyiyim ya, nereye kadar bakalım, inşallah bir
Ben biraz malım da.
Ya benim de ama sağ bacağım sığ.
şey olmaz. Elimin ağrısı o iğneler iyi geldi, üç tane iğne.
E ne yapalım? E videoya izleyelim.
Gene mi belinin?
Hı, ayağım belki için ona fayda etmedi.
Biraz ses var olabilir.
O
Hı?
böyle hani haplar içmediğim zaman yürürken ben buradayım diyor. Anca geçti herhalde o.
Ne yapalım ya? Ben, benim kanalımı göstereyim size.
Ayağım düştü dedim ya, şiştiydi ya burası ya.
Evet evet.
Kanalımda bunları da izlemeyi unutmayın, bekleyin.
Ama bir dahaki niye ışıklarda?
Ha, işte anne. Ama benim biraz geçti.
Pa- YouTube'u bulamadım ya.
Üç tane iğne yedim ama doktor demiş, Nihal Hanım görüştü, doktor iğneyi bulamadık.
Nerede bu YouTube? İkide bir Google'dan girip duruyorum.
Dedim
Aa.
Yüklü diyor.
ya sana.
Ne bu
Ana ekranda yok anasını
Altı aydır o iğne
aralar,
satayım YouTube.
yokmuş.
bu aralar bütün eczane stoklarında yok.
İlaçlar öyle öyle. Doktor aramış yazık eczacı.
Bakın bekleyin.
Demiş doktor bey yani bunu başka yaz demiş yani yok bu iğne.
Şöyle bak.
Hayır bulacaksınız demiş, o olacak demiş.
Bu benim anneannemin ismi. Anneannemin telefonundan çekiyorum.
Yani önemli demek ki de.
Kanalınız.
Sonra başka eczanelerden bulmuşlar, arkadaşı varmış.
Bu da benim tanıtım videosu.
Nihal Hanım.
Onur Bey'i mi aramış?
Ee, aradı ya.
Buraya da şey yazdım.
Benim gerçek yüzüm
Oho, nereler aradı benim yanımda.
Kendimi tanıtım videosu.
Onur Bey'e ulaşmak için.
burada.
Ee, başhekimi aradı bayan.
O bunca videoyu yükleyen çocuk burada.
Bayanmış başhekim.
Bir bizi hemen on üç on beş aboneye getirdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Onu aradı. Ee, sen dedi sekreterini dedi Nihal Hanım. Onur Bey'in sekreterini dedi.
Ve bu dileklerimin arkasını gelmesini çok istiyorum.
Ara dedi. Ee, bizi arasın dedi. Beni arasın dedi.
İnşallah bunların arkası gelir.
Nihal, Nihal
Ve oyun videoları da ara
Daha yeni çektim bunu da.
eczaneye arasın dedi.
Bakın kıyafetler aynı.
ara sıra sıra gelecek. Bu şimdi kendimi tanıtım
Ondan sonra ben orada beklemeye sıkıldım. Adam
Oğlum bunu
videosu tam
girdi içeri onun.
Zara'dan aldım.
olarak.
Nihal Hanım'ın kocası orada oluyor
Bok.
Niye başta yapmadım?
bazen. Adam içeriye kaçtı.
Başta e, bu
O yanda
Yırtıldı
uygulamayı
var ya yer.
direkt.
Kapı var oradan geçiliyor.
indirmek aklıma gelmedi.
Dur ben böyle değil.
Kanal açayım dedim.
Yemeğimizi
Bir tane arkadaşım
Kendimi beğendim.
Oradan ben Nihal Hanım'ın
kanalı vardı. Adını
Bakın burası yırtık.
yanına geldim diye oraya oturdum.
söylemeyeceğim.
Burası nasıl yırtıldı?
Masaya oturdum, adamın oturduğu yere oturdum.
Tabii ki küsüz onunla.
Bir de şurası.
Konuşmuyoruz.
Gitti adam içeriye. Otur otur bekle bekle.
Ama beş yıllık bu ya.
İşte böyle bir şey.
Orada işte.
beş yıllık normal.
Emekli orada.
Görüşürüz.
O,
Yani orada mı sağlıkçı mı?
Bu bu kadar.
O Karadenizler Derneği Başkanı.
ben bilmiyorum oğlum işini.
Şimdi bakın.
Karadenizler Derneği Başkanı.
Tamam, Karadeniz'de ne iş yapıyordu?
Emekli de, emekli de Karadenizler Derneği Başkanı.
Orada işte. Ben kalmamış gibiyim be. Ben bakmasını bile bilmezdim. Böyle geçmiş içine toprak tersim vardı benim. Hazır tersim. Hazır toprak olur ya tersimde. Bundan koydum. E, rengi güzelleşti. Ama çok
Go on.
oradan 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 almaya çalıştım. Böyle oluyordu şey çomak. Böyle oradan oluyordu böyle.
Bu çok beğenildi. Bu çok beğenildi.
O filizleri şey domates filizleri salmıyor artık.
Bu da. Gel bakın.
Rengi değişti yani, simsiyah oldu. E, toprağa koyunca. Açmıyor ya, olsun böyle rengi böyle. Yeşillik olsun yeter, ben bunu seviyorum.
Ney?
İlla açasıya şart değil.
Benim daha çok videom vardı.
Bunu da şey kıvırcım var benim, kıvırcık kadın var apartmanda.
Bakın arkadaşlar şimdi size bir şaka yapacağım.
Can ay sulamak istiyorum acaba onu. Burada duruyor ki. Hiç bakmadım.
Bu da çok beğenildi. Bu da yeni aldım. Mesela bak bu, bu eski.
Altına böyle bir tencere koyacağım, bir şey
Kurumuş diyorum sana.
Bunlar çok eski.
koyacağım.
Bunlar hiç beğeni almadı. Buraya da bir şey yazmışım. Neyse onu boş verin siz.
Koyun tabak koyarım altına ben onu.
Aşağısı şuraya bir şey yazmışım.
Kadın verdi bana, hiç çiçeğe bakmadım.
Bunu kim yazdı hiç bilmiyorum. Bunu kim yazdı? Bak. Bunu kim yazdı? Bunu hiç bilmiyorum. Bunu ben bunu ki kendi yazıyor zaten.
Üstü tabak olması lazım ama yok bende.
iki üç yıl önce. P U B G'nin değil mi? Çok merak ediyorum.
Ay şunları al geldi bak şimdi.
Kimse bu videoyu izlemez biliyorum. Ben e, en iyisi kaydı durdurayım.
Öyle.